Asırlık çınar ağaçlarının gölgesindeki
Yalova Sağlık Turizmi Çalıştayı Sayın Valimizin talimatlarıyla, Kültür Turizm Bakanlığımızın, Ticaret Bakanlığımızın, Sağlık Bakanlığımızın destekleriyle, Yalova Turizm Birliği'nin katkılarıyla, Yalova İl Özel İdaresi, İl Kültür Turizm Müdürlüğü, Sağlık Müdürlüğü ve ismini sayamadığım birçok katılımcıyla, paydaşla huzurlarınızdayız. Öncelikle belirtmek isterim, çok kıymetli bir program hazırlandı. Birbirinden kıymetli katılımcılar, hocalarımız, sivil toplum başkanları hepsi burada. Yalova için buradayız. Yalova'nın sağlık turizmi ile ilgili gelişmesi konusunda elimizden gelen desteği vereceğiz.
Sayın Valim, değerli katılımcılar, basınımızın değerli temsilcileri, Çalıştay'a ilimiz içinden ve dışından teşrif eden çok kıymetli değerli misafirlerimiz, 8-9 Kasım tarihlerinde planladığımız Yalova Sağlık Turizmi Çalıştayı'na hoş geldiniz, onur verdiniz. Çalıştayımız panel ve ortak akıl masalarından oluşmaktadır. Yalova Sağlık Turizmine inovatif bakışlar konulu panelde konuşmacılar, termal, medikal, yaşlı ve engelli turizm konularında Yalova özelinde fikirlerini paylaşacaklardır. Panel sonrası çalıştayda ise Yalova Sağlık Turizmi paydaşları 4 farklı masada ortak akıl ile Yalova Sağlık Turizmi yol haritasını belirlemeye çalışacaklardır. Yalova'ya sağlık turizmi açısından önemli katkısı olacak konular, sağlık turizminin her alanı çalıştay ve panelde konuşulacaktır. Bu çalıştayın Yalova'nın termal ve medikal sağlık turizminin bir ivme ve vizyon kazandıracağını umuyoruz.
Gerçekten Yalova aslında tarihin her döneminde sağlık anlamında insanların gidip geldiği, ziyaret ettiği bir yer ola gelmiş. Roma döneminden Osmanlı dönemine ve Cumhuriyet'in ilk yıllarına kadar baktığımızda Yalova'nın önemli ölçüde bir sağlık merkezi olduğunu görüyoruz. Hatta önümüzdeki günlerde Yalova Üniversitemizle birlikte yürüttüğümüz bir çalışma var. Önümüzdeki günlerde onu basmış olacağız. Türkiye'de tıp mesleğinin gelişmesinde çok büyük emekleri olan Besim Ömer Paşa, Besim Ömer Akalın'ın 4 ciltlik Nefsali Afiyet, yani bugünkü Türkçe'ye tıp yıllığı olarak çevirebileceğimiz bir kitabı var. Bu kitap Sağlık Bilimleri Enstitüsü tarafından da basılmıştı 4 cilt olarak. Besim Ömer Akalın bu kitabının bir bölümünde Uzun uzun Yalova'yı, Yalova'nın kaplıcalarını, bu kaplıcalarının şifalı özelliklerinden bahseder. Daha sonra Yalova Kaplıcaları adıyla müstakil bir kitap da yazmış Besim Ömer Paşa. Ne zaman? 1904 yılında, yani Rumi takvimle 1316 basımı bir kitabı var. Dolayısıyla bunu niçin söylüyorum? 100 yıllar öncesinden gelen Yalova'nın sağlık turizminde bir yeri var. İnşallah bu çalıştayla birlikte belki 100 yıllık bir gecikmeyle yeniden Yalova'mız sağlık turizminin bir merkezi haline gelecektir. Dolayısıyla bu çalıştayın ben Yalova'da sağlık turizminde, özellikle sağlık turizmini de medikal turizm ve termal turizm gibi alt dallara ayırdığımızda özellikle termal turizmde yeniden hak ettiği yere gelmesinde bir dönüm noktası olmasını temenni ediyorum. Biz de Yalova İl Özel İdaresi olarak Sayın Valimizin riyasetinde bu ve benzeri çalışmalara her zaman destek olmaya devam ediyoruz. Bundan sonraki süreçte de İl Genel Meclisi kararıyla bu çalışmalara destek olmaya devam edeceğiz.
Bir dünya gerçeği olan sağlık turizmi piyasası sunulabilecek somut bir hizmet, fiziksel bir hareket alanı, pazarlama mekanizmasına sahip, eğitim, tecrübe, bilgi, beceri gerektiren multidisipliner bir yaklaşım olarak karşımıza çıkmaktadır. Bakanlığımızın 2010 Stratejik Eylem Planı'nda yer alarak konuşulmaya başlanan sağlık turizmi faaliyetleri, sağlıkta dönüşüm politikaları doğrultusunda sağlık hizmetlerinin geliştirilmesiyle ve kaliteli hizmet sunumuyla dünyaya örnek teşkil edecek konuma gelmiş olup, diğer ülkelerle yapılan ikili anlaşmalarla da hızlı bir ivme ile yükselişe geçmiştir. Bugün ülkemiz sağlık ithal eden ülkeden sağlık ihraç eden, bir diğer ifadeyle sağlık dağıtan ülke olma yolunda emin adımlarla ilerlemektedir. Özellikle pandemi sonrası dünyanın her yerinde ekonomik anlamda önemli bir yer edinen sağlık turizminde hizmet kalitesi ve hasta memnuniyeti ön plana çıkmış olup o ülkenin tercih edilebilirliğini artırmakta belirleyici olmuştur. Bu sebepten ülkemizde sunulan sağlık turizmi hizmetlerinin her alanında eğitimli ve nitelikli insan kaynağı kullanılarak etkin tanıtım, pazarlama ve uluslararası işbirlikleri ile sağlık turizmi kapsamında daha fazla hasta gelmesi ve bu kapsamda da elde edilen gelirleri artırmak bakanlığımızın hedeflerinin başında yer almaktadır. Belirlenen hedeflerde tedavi edici hizmetlerin yanı sıra GETAT, SPA, wellness, termal kaynaklı sağlık hizmetleri, rehabilitasyon ve yaşlı bakım hizmetlerinin önemli bir rolü mevcuttur. Türkiye'deki sağlık turizmi hizmetlerinin yürütülmesinde birçok paydaş bulunmakla birlikte asgari hizmet sunum standartlarının belirlenmesi, sağlık tesisleri ve aracı kuruluşlarının yetkilendirilmesi ve denetim süreçleri bakanlığımız teşkilatınca yürütülmekte Sağlık turizmi faaliyetlerine yönelik de her türlü destek sağlanmaktadır. Bugün itibariyle ülke genelinde 2226 sağlık tesisi ve 527 aracı kuruluş sağlık turizmi hizmeti sunmaya yetkilidir. Yetkili sağlık tesislerimizin içerisinde 13 tane termal otel, 2 tane huzur evi ve yaşlı bakım merkezi mevcut ve her geçen gün sağlık turizmi faaliyetlerine yönelik talepler artmaktadır. Yalova'da ise 6 sağlık tesisi ve 2 aracı kuruluş uluslararası sağlık turizmi yetki belgesine sahiptir. Sağlık turizmi faaliyetlerinde en büyük sıkıntılardan biri olan dil problemine yönelik bakanlığımız büyük bir adım atmıştır. Sağlık kuruluşlarımızda görev yapan sağlık personelimiz ile yabancı uyruklu hastalar arasında gerekli tercümelerin yapılarak iletişimi sağlanması, 184 112 gibi çağrı merkezlerine gelen çağrılara gerekli dil desteğinin sağlanması amacıyla Uluslararası Hasta Destek Birimi Tercümanlık ve Çağrı Merkezimiz kurulmuş olup 0850 288 38 38 numaralı hattan 7/24 6 dilde hizmet sunmaktadır. 2022'nin başından bu yana da 32 bin çağrıyı karşılamışlardır. Ayrıca bakanlığımızın öncülüğünde Turizm Bakanlığı işbirliği ile USHAŞ tarafından oluşturulan Health Türkiye markası ile ülkemizin sağlık turizmi alanında tercih edilmesini sağlayarak bu alanda dünyada merkez ülke konumuna gelmeyi hedeflemekteyiz.
Tabii bu sağlık turizmi çalıştayı deyince akla sadece tabii Yalova veya Türkiye veya dünya gelmiyor. Aslında bu multidisipliner bir çalışma. Merkezi otorite de yer alması lazım, yerel otorite de yer alması lazım, üniversitelerin de yer alması gerekiyor ve kurumların yer alması gerekiyor. Ben tabii burayı böyle baktığım zaman aslında tüm bu saydıklarımızdan yetkililer, temsilciler var. Aslında bunun için bir kıvılcım gerekiyor. İnşallah bugün bu kıvılcımı buradan Yalova için, Türkiye için, dünya için vermiş oluruz. Bu bir ilk olmuş olsun. Tabii biz Yalova Üniversitesi olarak işbirliğine her zaman hazırız. Nerede hazırız? Bizim yaşlı bakım bölümümüz, fizyoterapi bölümümüz, hemşirelik bölümümüz, turizm ve otelcilik bölümümüz ve en önemlisi de tabii tıp fakültesinin devreye girmesiyle bu aslında oluşum hemen hemen tamamlanmış gibi. Tabii tıp fakültesine de özellikle 30'a yakın öğretim üyesinin ilanı çıktı ve çok yakın zamanda başlamak üzere. İlk öğretim üyemiz de bu hafta başladı. Dekan yardımcısı olarak da başladı. Aslında bu oluşumlar yavaş yavaş oluşuyor. Tabii bu çalıştayın sonucunda yarın çıkacak sonuçlar ve merkezi otorite, yerel otorite, üniversitelere ve diğer kurumlara hangi maddeler düşüyor, onların takibini yapmak gerekiyor.
Daha doğrusu sağlık turizmi bizim ülke politikamız. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bütün ilgili bakanlıklarımız özellikle son dönemde Sağlık turizmine çok ülkemizin hak ettiği seviyeye getirmek için çok ciddi çalışmalar yapıyor. Biz de Ticaret Bakanlığı olarak esasında daha önce Ekonomi Bakanlığı döneminde başlayan bir destek sürecimiz var. Sağlık turizmi bizim için şunu ifade etmek istiyorum. Sağlık turizmi bizim için sağlık hizmeti ihracatı. Bir hizmet ihracatımız. Benim bakanlıktaki tam titrim de Uluslararası Hizmet Ticareti Genel Müdür Yardımcısı. Uluslararası Hizmet Ticareti Genel Müdürlüğümüz geçen yıl Sayın Bakanımız Mehmet Muş görevi ilk geldiğinde bir vizyon projesi, ilk bu genel müdürlüğümüzü kurdu. Bu genel müdürlüğün kuruluş aşamasında özellikle en başta sağlık turizmine, sağlık hizmeti ihracatımıza özel önem atfetti. Sayın Cumhurbaşkanımızın da destekleriyle Nisan ayında da yeni uluslararası hizmet ticareti desteklerimizi devreye koyduk. Bu desteklere baktığımızda da sağlık turizmi pozitif ayrışıyor, sağlık hizmeti ihracatımız. Benden önceki rektör hocamız, rektör yardımcımız da bahsetti. Bu üniversite, sektör işbirliği de çok önemli. Biz 360 derece düşünerekten, bütün paydaşları düşünerekten bu desteklerden sağlık turizmi aracı kurumundan sağlık kuruluşuna varana kadar, ekosistemdeki en küçük oyuncudan en büyüğe kadar, hatta küçüklere pozitif ayrımcılık yapıp onları sahaya eşit rekabette ve hak ettiği konumlara getirmek için ciddi destekler kurguladık. Bunları yaparken de sadece sağlık hizmeti ihracatımızın gelişimi değil, aynı zamanda belli coğrafyalarda, özellikle Irak gibi yakın ülkelerde vize probleminin olduğu yerlerde sağlık vizesi uygulamasını Dışişleri Bakanlığımızla bir protokol imzalayarak, herhalde bir yılı buldu şu anda protokol yenilenecek. Aynı zamanda sağlık hizmeti ihracatçılarımızın sağlık vizesini özellikle komplike vakalarda misyona gitmeden kolaylıkla sağlık vizesine ulaşma imkanını da sektörümüze sağladık. Şimdi bizim bakanlığımız tabii ki bu teşvik sistemini kurguluyor, mevzuatını hazırlıyor ama bu teşviklerden yararlanmak için öncelikle Hizmet İhracatçıları Birliği'mize üyelik gerekiyor. Hizmet İhracatçıları Birliği'mizde, evet, şunu geçelim. Şimdi sağlık hizmeti ihracatına biz bundan sonra sağlık turizmi yerine sağlık hizmeti ihracatı kavramını kullanmaya çalışacağım. Biz esasında bu üç temel unsuru desteklerimize eşit ölçüde yararlanmasını sağladık. Yani bugün Yalova'dayız. Termal açısından önemli bir bölgemiz. Şu an ifade etmek gerekirse bundan önceki desteklerimizde termal ibaresi teşviklerde yoktu. Hatta Tümay Hocam'la onu konuştuk kahvaltıda. Termal ibaresi Cumhurbaşkanı kararımızda teşviklerde ilk defa geçti.